其实之 前我对夹娃娃都不太感 兴趣，直到 有一天 我路过 我很喜欢的一 个鸭子的娃娃，可能 是运 气的成分也比较多吧，反正就抓到了第一个娃娃。
Eskiden oyuncak kapmakla ilgilenmiyordum. Sonra bir gün bir makinede çok güzel bir oyuncak ördek gördüm. Şanslıydım, onu yakaladım. Bu ördek makineden kaptığım ilk oyuncaktı. Az önce pençeyi salladım. Böylece pençe sarkaç gibi sağa sola hareket etti. Bundan sonra pençenin eylemsizliğini kullanarak oyuncağı çıkarttım.
掌握了方法，然后我觉得还可以，就比较好抓的话，我 会一次性就是 把机器都清空。
Bu yöntemle bir defasında makinedeki bütün oyuncakları çıkartmıştım.
现在花 了4万多，就是一共加了7000左右，因为我 都有分类，然 后标签也贴好。
Şu ana kadar bu makinelerde 40 bin yuan harcadım. Yaklaşık 7 bin oyuncak kaptım. Bu oyuncakları sınıflandırarak her birine etiket yapıştırdım.
搬家的时候我才发现，真的 好困难。
Ama başka bir eve taşınırken çok zorlanmıştım.
那时候我大概花了前后 花了有 半个月，大概超过100多袋吧。
15 günde 100'den fazla oyuncak paketi taşıdım.
就是捐出去，让一些就是需要帮 助的人，就是 把卖了的 钱可以去帮助一些需要帮助的人。
Bu oyuncakları satıyorum ve parasını da yardıma muhtaç insanlara veriyorum.
梨视频客户端全新上线。